Evet, sanırım burası güvenli bölge. Etrafta kimse yok gibi görünüyor. Evet, kimse yok. Alper, hadi elini çabuk tut. Oyuncağı bir an önce buraya getir. Yeşil Hulk burada değil. Tamam Iron Man, hemen getiriyorum. Sen yine de çok dikkatli ol. İşte getirdim oyuncağı Iron Man. Sen şimdi gözlerini dört aç. Ben de oyuncağı arkadaşlara göstereceğim. Tamam Alper, ihtiyacın olursa hemen beni çağır. Şimdi ben gidiyorum. Süper oyuncaklardan merhabalar arkadaşlar. Bugün bambaşka bir oyuncakla karşınızdayım. İşte karşımızda yenilmezler Ultron çağından Hulkbuster. Uzun süredir güzel bir Hulkbuster oyuncağı arıyordum arkadaşlar ve sonunda karşıma görmüş olduğunuz bu oyuncak çıktı. İlk görüşte vurulduğumu söyleyebilirim. Kolay kolay başka bir yerde de görebileceğinizi zannetmiyorum arkadaşlar. Şu an çekimi Yeşil Hulk'tan gizli bir şekilde yapıyoruz. Bildiğiniz gibi Iron Man demir adam bunu Yeşil Hulk'la mücadele etmek için geliştirmişti. Şimdi onu sinirlendirmek istemiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyuncak oldukça havalı görünüyor. Oyuncağın yanında yer alan küçük Iron Man'i de görüyorsunuz arkadaşlar. Birazdan kutuyu açacağım ve Iron Man'i Hulkbuster'ın içine yerleştireceğim. Oyuncağın bir diğer özelliği de arkadaşlar metalden yapılmış olması. Bu yüzden oldukça da ağır. Hadi arkadaşlar, hazırsanız Iron Man'i buraya çağırıyorum. Kutuyu açması için onun yardımına ihtiyacım var. Kutu işi bende Alper. Merak etme. Hemen kutuyu yok edeyim. Bu da ne böyle? Gerçekten harika görünüyor. Çok iyi iş çıkarmışım. Alper, hadi kutuyu yok ettim. Gerisi sende. Ona çok iyi bak, tamam mı? Merak etme Iron Man. Ona çok iyi bakacağım. Sana da teşekkürler. Ve sonunda Iron Man ile Hulkbuster karşımızda duruyor arkadaşlar. Oyuncak figürlerini ilk gördüğümde zaten çok sevmiştim. Kutudan çıkınca onlara olan hayranlığım biraz daha arttı. Yenilmezler Ultron çağını izleyen arkadaşlar Hulkbuster'ı hemen hatırlayacaktır. Iron Man onu Hulk ile mücadele etmek için kullanıyordu. Hemen arkadaşlar figürlerin özelliklerine bakalım. Önce Iron Man'le başlıyoruz. Demir Adam'a şimdi yakından bakıyoruz arkadaşlar. Hemen size kaç santimetre boyunda olduğunu söyleyeyim. Şu şekilde ölçüyorum. Yaklaşık 6,5 santimetre boyunda bu figür arkadaşlar. Iron Man gözlerinden sanki ışın çıkıyormuş gibi görünüyor. Bu benim çok hoşuma gitti. Metalden yapıldığı için arkadaşlar hiçbir şekilde kolları ya da ayakları hareket etmiyor. Ama çok detaylı bir şekilde tasarlandığını Görebiliyoruz burada arkadaşlar. Oldukça güzel görünüyor. Çok güzel bir koleksiyonluk figür olduğunu söyleyebilirim Iron Man'in. Sizin de figürle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi arkadaşlar Hulkbuster'a bir yakından bakalım. Ve beklenen an geldi. İşte karşımızda dev Hulkbuster figürümüz. Onun da gözlerinden sanki ışık çıkıyormuş gibi görünüyor. Hemen boyutunu ölçelim. Bakalım boyu kaç santimmiş. İşte arkadaşlar yaklaşık 16,5 santimetre boyunda olduğunu söyleyebilirim Hulkbuster'ın. Metalden yapıldığı için arkadaşlar figür biraz da ağır. Şu an kaldırmaya çalışınca bunu daha iyi hissedebiliyorum. Figür oldukça detaylı bir şekilde tasarlanmış, görüyorsunuz. Onun da Iron Man gibi hiçbir şekilde kolları ya da ayakları hareket etmiyor. Ama buna rağmen çok çekici bir figür olduğunu söyleyebilirim. Görüyorsunuz detaylar figürün her yerinde. Tabii ki de Hulkbuster'ın en önemli özelliği Iron Man'in içine girebiliyor olması. Hemen ona bir bakalım. Figürün can alıcı noktalarından birisi işte bu bölgesi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kapı açılıyor ve Iron Man uçarak içine girebiliyor. İşte bunu çok sevdim arkadaşlar. Iron Man şu an Hulkbuster'ın içerisinde arkadaşlar, görüyorsunuz. Nasıl görünüyor? Benim çok ama çok hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum arkadaşlar. İşte karşınızda Hulkbuster. Böylece Hulkbuster'ı birlikte yakından incelemiş olduk. Bu arada Hulkbuster'ın hikayesini bilenler lütfen benimle de paylaşsınlar. Onunla ilgili daha detaylı bilgi sahibi olmak istiyorum. Oyuncak figürü söylediğim gibi arkadaşlar çok ama çok hoşuma gitti. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Videomun böylece sonuna geldim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Ve arkadaşlarınızı da süper oyuncaklara davet edin. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Arkadaşlar, YouTube çok güzel bir uygulama başlatmış. Buraya tıklayarak süper oyuncaklara hemen abone olabilir. Buraya da tıklayarak diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Gerçekten harika. Bunu tüm telefon ve tabletlerden yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İyi seyirler.